Şu hale bak arkadaş. Biz adamı ararken adam bizimkileri bulup işlem yapıyor. Hayır benim anlamadığım bu adam geceleri yarasa gibi görüyor, onu anladık da. Gündüz gözüyle bu kadar adam bir adamı indiremediniz mi lan?
Pilot. Allah'ın adını verdim sus. Gözünü seveyim sus. Lütfen sus.
Ya sen Ekrem? He? Oğlum biz seni bu adamların yanına boşuna mı verdik lan? Ne işe yararsın oğlum sen?
Adamı karşında görmenle kendini yerde bulman arasında 3 saniye var pilot. Ben ne yapabilirim? Adam hayalet gibi.
Öldüreceğim lan o hayaleti. O hayaleti öldüreceğim.
Tamam oğlum. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz de öldürmek için önce adamın yerini bulmamız lazım. E biz bu adamın yerini biliyor muyuz? Yok. O yüzden hadi sakin kafayla oturup ne yapacağımızı konuşalım. Hem midemizden de sıcak bir çorba geçsin. Yürüyün. İntikam o önündeki çorba gibidir Uygar. Ateş gibi sıcak. Eğer öfkeyle daldırırsan kaşığı ağzın yanar. O yüzden üfleyerek yiyeceksin. Ağır ağır. Gerekirse sabredeceksin. Soğumasını bekleyeceksin. Yani sakin olacaksın. Biliyorum intikam ateşi yüreğini kavuruyor. Ama sabretmezsen intikamını alamazsın.
Senin için söylemesi kolay tabii pilot. Benim kadar sevseydin sabredebilir miydin acaba?
Çorbanı iç çorbanı. Soğuyunca bir şeye benzemiyor. Vedat, sen de çorbanı iç. Zaten bunların yüzünden mezar ziyaretine de gidemedik.
İçtim ben pilot. Gidelim.
Tuğçe arıyor. Tuğçe?
Uygar Bey, Sevda'nın yerini öğrendim.
Ne diyorsun? Neredeymiş?
Adresi mesaj çekiyorum şimdi. Umarım bu iyiliğimi unutmazsınız.
Unutmam, unutmam, merak etme. Sen adresten eminsin değil mi?
Tabii eczacı kızdan aldım. Yanındaymış bugün.
Güzel. Aferin sana Tuğçe. Gönder hadi, bekliyorum.
Tamam.
Ali'nin yeri geliyor. Hah, geldi işte. Hadi, hadi gidelim.
Ver bakayım şuna bir. Oo, bayağı da uzakmış be.
Pilot, bu herif çok tehlikeli. Kendimizi garantiye alalım.
Merak etme sen. Vedat, arkadaşlar hazır mı?
Hepsi her daim hazırlar biliyorsun pilot.
Ha. E hadi o zaman.